O kadar performanslı kullanıyoruz ki uçağı, uçağın bütün parçaları değişiyor.
Sıfırlanıyor.
Yani diyor ki bana ne yaptınız siz? Yani o kadar G kuvvetiyle iş yapıyoruz ki.
Türk ailesinin bir ferdi olmaktan dolayı her zaman gurur duydum. Ve bu üniformayı taşımaktan da her zaman onur duydum. Merkezi Başkanlığı'na, abilerime, pilotlarımıza, yeni görev alan Alper Üsteğmen'ime ve arkamızdaki ekibe teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.
Hocam teşekkür ediyorum.
Bilemez bir duygu. Öncelikle komutanlarıma tekrardan teşekkür ederim bana bu göreve layık gördükleri için.
Uçum. Kardeşim. Ha. Evet.
Öğrenci Anadolu Lisesi'nden 2001 yılında mezun oldum Ankara'dan. 2001'de Hava Harp Okulu'na girdim.
Dediğimiz uçak tam bizim istediğimiz uçak tipi. Dolayısıyla bu uçak kullanıyoruz. Uçakta operasyonel anlamda F-16 uçağın tam kendisi. Yani ekstra bir modernize görmüş hali yok.
Biliyoruz ki durum muhakemesi kaybı yaşanmasın. Elektrik sistemlerinden bir tane ana takatımız var. Main jeneratör. Spor arabalarından kıyaslayabilirsiniz. Maksimum beygir olan spor araba hangisi? Bugatti.
Yani 1000 beygir civarı. Evet.
Bu 30 bin beygir. Bunu nasıl kaybediyorsunuz? Bizle bir paylaşır mısınız?
Şimdi şöyle, hanımefendiler bilir. Saat biz erken yatıyoruz. 10-12 arası kolajen salgılıyor değil mi? Manevraları yaparken ya da Murat Binbaşımız bu zorlu manevralarda o G'yi yiyoruz. Bizim ekran keyifli yani her an her an bayılabilirim. Her an evet yaşıyorum.
Ya da bir pıhtı, bir damar çatlaması olabilir değil mi?
Her an böyle gözden kan fışkırabilir belki de. Çok daha fazla bastırırsan. Sol yapıyorsun sağa gidiyor. Sağ yapıyorsun sola gidiyor değil mi? Yukarı aşağı ters kumanda.
El ayak göz koordinasyonu.
Göz koordinasyonu var. Kalkışımızı yaptık. Rotasyon dediğimiz. Uçağın burnunu kaldırdık 150 knot. Burnu ezdik. 10 metrede uçuyoruz F-16 ile.